Evet arkadaşlar, ben Arif. Bugün sizlerle Wrestling Revoulation 3D'ye başlayacağız. Bu bir mobil oyun. Hep futbol çektiğimizde başka bir şey çekelim dedik ve bu oyuna başlamaya karar verdim. Güzel bir oyun arkadaşlar. Sizlerle birlikte kariyere başlayacağız bugün. Daha önceden bir kariyer yapmıştım. Maç yapmamıştım. İlk başta adamımızı gösterelim. İşte Habemen. Kanalımızla da ilişkisi olsun diye. Eyvah, maça gittik ya. Neyse. Maçta gösteririz size. Evet, maç dolana kadar durdurayım videoyu. Arkadaşlar sizlerle tekrar beraberiz. Nedense elimizde kemer var, anlamadım ama neyse. Şimdi biz bunun izini kırarız. Haydi bakalım. Evet, güzel dayak yiyerek başladık. Gel lan buraya. Sen kime dayak atıyorsun oğlum? Sen kime dayak atıyorsun lan? Sen de benim kemerim misin nesin? Yürü git işine. Yürü git, hemen var. Habemen var. Gel de bir üstüne atlayak koçum. Gel de bir üstüne atlayak. Gel de bir üstüne atlayak. Korktun mu lan, ne oldu ha? Gel de bir üstüne atlayak. Gel bakalım. Oo. Bu. Ne oldu lan? Ağzın yüzün pert mi oldu? Bir submission çekek. Bir submission çekek. Oo güzel. Oba dövüyor bizi. Dur lan şimdi sana geç çekeyim. Sen kimsin oğlum? Bana atar yapıyorsun ha? Kimsin oğlum sen? Buu. Sonra hocam tabii ki rope break. Bu oyunda biraz saçma rope break ama neyse. Devam edelim. Rodu. Koçum. Ay koçum. Ay koçum, vur yere. Haydi lan, 2 saatte vuramadın. Kaçarsın öyle tabi. Kaçarsın öyle tabi. Gel lan ringe. Gel ringe dedim lan sana. Böyle çakarlar işte. Böyle çakarlar. Gel şimdi ringe. Aklını alalım. Nerede lan benim adam?
Gel de ringe bir aklını alalım. Haydi haydi. Bu ah boşa atladım. Hadi boşa atladım. Lan aba sen kimsin lan? Bana atar yapıyor. İlk maçım niye mi atar yapıyorsun lan? Seni. Buuu. Taraftar olmasa lan ne sayıyorsun? Biz şurada bir hareket yapalım dedik. Sen sayıyorsun hemen. Uuu, maç burada biter. Sayacağım. 1 2. Hadi be, nasıl bitmedi be. Neyse, daha güçsüzüz, daha güçsüzüz, daha güçleneceğiz. Aha, bu beni yakaladı bu sefer. O beni yakaladı be. Ah, kemiklerim, belim kırıldı. Kalk. Kalk ulan. Evet. Aha şimdi bittin oğlum sen. Boom, Ryback Show. Evet. Kalk da bir üstüne atlayak. Sonra hareket çekek bitirek. Kalk da bir üstüne atlayak. Puh. Şimdi kalk. Kalk bir hareket çekek. Ve bu maç burada biter hocam say. Ya yanlış da tuşa basmışım ya. Neyse. Bu RKO. Tamam. RKO hadi 1 2 3. Ya nasıl ya? Neyse tamam, devam döveceğiz. Boom, kırdık belini. Hocam say. Çok yavaş sayıyorsun ama. Çok yavaş sayıyorsun, gözümden kaçtı zannetme. 1 2. Yine ya, yine kalktı ya. Geldi buraya. Sana bir sana çekelim, neyse ne ondan çekelim, aklını alalım. 1. Canı bitti, yeter artık. 2 3. Ya yine ne yapayım ben buna da? Submission mu yapayım ille? İlle boynunu mu kırayım? Sen de pes et artık la, daha ilk maçı çok kolay rakip olması lazım. Bir yere almadılar beni baba. Bir yere almadılar. Burada da kaldık. Ve yendik. İlk maçımız special geldi lan, neyse. Hakeme çekeyim, çok yavaş saydı çünkü. Special man. Haydi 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 bu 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 bu. Hadi çek bu. Hakeme special çek.
Ve ilk maçımızı kazanıyoruz. Abi hemen ilk maçımızı kazandık. 4 dakika 20 saniyede. Ne oldu lan, her şey düştü. Bir popülarite arttı. Var mı öyle bir şey ya? Var mı öyle bir şey ya? Para ne? 1000 lira mı? Ne oldu lan? Bütün paramı soydular. Gimmick. Ha, hakeme saldırdım belki ondan mı kızlar acaba? Neyse neyse. Neyse kardeşlerim, bu maç biraz kısa sürdü arkadaşlar. Bir maç daha yapalım isterseniz. Sonra videoyu bitiririz. Çünkü çok rahat yendik. Evet, bu hafta bu yine öküz gibi para kızacaklar. Oğlum bu ne lan abi, her hafta bin, her hafta bin. Beni fakir soydular bunlar ya. Bin niye alıyorlar her hafta ya? İlginç. Neyse, Jason Sane'le dövüşeceğiz bakalım nasıl. Ya alırım ben bunun aklını ya. Kim bu? Gel lan gel, yine normal maç. Normal zaten, normal maç olması. Neyse. Gel de bir devam edek. Gel de bir devam edek. Seni de yenek koçum. Lan. Lan bırak bırak. Ya. Kemeri ha bıraktın, tamam. Şimdi gel. Kankayı denemedik daha. Lan vur şuna. Ryback vuruşunu yap. Lan. Nasıl da dayak atıyor ya. Heh, sen al senin aklını. Kalk şimdi. Kalk da sana Ryback yapalım. Ryback hareketini yapamadık ya. Nasıl da dövüyor. Vaa, çakarım öyle tekmeyi. Çakarım tekmeyi, akıllı olacaksın. Şimdi gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Superman Punch. Havada Superman Punch çekti. Kaçarsın tabi öyle lan. Kaçarsın tabi öyle. Ne yapıyorsun oğlum, aşağı atlasana neyse. Bu. Gel şimdi, gel gel gel. Lan ne oldu ha? Gel gel. Boom. Öldürdüler mi seni adamım? Ne oldu? Joshua'nın müdahalesi.
Coşuyorsun. Lan ne sayıyorsun be? Gel buraya la. La gel la. La gel la. Boom. Coşun ba coşun. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Lan ne yaptın be Rope Break? Boom. Dövüyorlar mı abicim? Abine mi söyleyeceksin la bizi? Ha, abim burada mı lan? Abin de gelsin, abinin de aklını alırız. Abin kim senin bakalım. Bu ya nasıl atlayamıyor ya? Nasıl? Hoppala. Uf. Uf, harekete bak. Hakem. Hakem. Neredesin hakem? Yürü yürü. Yürü. Sahilde yürüyorsun sahilde. Sen tuvalete böyle mi gidiyorsun? Ayıptır, günahtır. Sen de olsa nasıl koşarsın? Bu kim lan? Bu kim oğlum? Bize saldırmaya mı geldi? Ben buna dost olmam lan. Hiç beğenmedim ben bu tipi. RKO'yu çektik. Hakem burada değil. Olsa sayardım. Çok yavaş yürüyor. Evet. Haydi gel gel. Gel alalım aklını. Muhteşem hareket. Muhteşem, muhteşem. Bu bize mi saldırıyor, bize dost mu oldu anlamadım. Ama o her maçtan sonra 10.000 almalarına ayar oldum. Kalk şimdi. Kalktım, maçı bitirelim. Hakem say burayı. Hakem. 1 2. Üf, yine olmadı. Hadi hadi, bu sefer olacak. Çekemedim ki hareket olsun. Boom. Hadi hakem say burayı. 1. Olmayacak. Tamam. Haydi haydi haydi, gel buraya. Gel gel. Gel bir RKO. Haydi. Haydi gel gel gel, bir tane daha gelsin. Ha, bu sefer Ryback gelsin.
Gel buraya adam gibi. Bu dövdüm. Hocam Cyber'ı hocam. Artırayım seni hocam. Hocam öldürdüm onu. 1 2. Yine olmadı ya. Hocam ama adamı ölüyorum ya. 1 2 olmadı. Ama hocam. Haydi haydi. Bu submission'ı yenerim. 3 2 neyse. Aha yendim saydı. Bakalım tekrarlayacak mı? Kime girdin? Sen kim? Gel gel kenardaki. Bakalım bana vuracak mı? Vurmadı. Demek ki benden istiyor. Yeniyoruz beyler. 2 maç 2 galibiyet. Çok iyi başladık serimize. Kolay adamlar gelse de iyi başladık. Yani alacak ama senin bu ne ya? 5 maçta soyacaklar beni. Neyse. Vedalaşma vakti geldi. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Durun bir dakika, bir dakika. Rusty Rose'da toplantı var diyor. Sonra kapatırız videoyu. Rusty Rose'da toplantı varmış. İlginç. İngilizcem iyi değil ama. Beni bir yere mi? Oo. Lige giriyoruz 2 galibiyetle. Güzel. Bir tane lige gireceğiz galiba. 419 weeks. Grouted ver be abi. Ya ama iyi lan iyi. Bütün maçları kazanırız. O 400'ü de alırız ya. Problem yok birader. Geldim bile. Tamam. Yaz beni o lige. Evet. İlk bölümden bir lige gitmiş oluyoruz. Bu da iyi bir şey gerçekten de. Ve yine Meeting Rusty Rose. Bekliyoruz. Evet. Liston Abemen. Ya üf, benim ismimi değiştirecek falan böyle şeyleri hiç sevmiyorum ben ya. Ya Kane ne McDonald. Bana ne Kane McDonald'dan.
No, I don't. İstemiyorum. İstemiyorum. Ya uf. Ben senin ismini değiştirdim bile. Sen sanki nüfus müdürüsün. Ya McDonald's'mış artık. Evet arkadaşlarım, mecburuz, ne yapacaksınız? Kanye McDonald olduk. Dediğim gibi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki maça Battle Royale var. Var en sevdiğim şey. Neyse, paylaşmayı unutmayın. İyi günler. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.